Arkadaşlar iyi akşamlar, hoş geldiniz. Ne var ne yok? İyisiniz inşallah. Yeni bir yayında tekrar birlikteyiz. Şimdi dün arkadaşlar endeks için bugün iyiydi, iyi bir şeyler oldu ama endeks için buralarda oyalanacağını, tepki alımı yapacağından bahsetmiştik. Bugün nitekim yaptı. Güzel oldu. Dua da etmiştik hatta. Demiştik Mart ayına giriyoruz. İnşallah iyi başlarız demiştik. Evet. Güzel oldu. Düşündüğümüz gibi oldu arkadaşlar. Yine nokta atış. Devamı olur mu acaba? %8'e kadar görünüyordu. 1.55, 1.56 demiştik herhalde. Oralara kadar görünüyordu. Şu anda arkadaşlar endeksin trendi 144'lerle 160'lara kadar dayanıyor. İsterse gider yani çok rahat. Performansına bir bakalım. Eğer şey olmazsa iyi görünüyor. Yani olumsuz bir haber olmazsa, ani bir haber olmazsa iyi görünüyor arkadaşlar. Performansta iyi gibi. Bir bakalım. Dalgalanma var yalnız biliyorsunuz. Yani bu yükseliş sınırlı olabilir. Tekrar aşağıya gelebilir. Burada dalgalanma yapıyor. Tepeleme yapıyor. Bakın. Obo diyorlar yani, obo. Öyle o tarz bir şey yapıyor yani. Evet, hala yukarıda görebileceği seviyeleri var dolar bazında arkadaşlar. 215 dolarlara kadar görmek istiyor. Tekrar oralarda değerlendireceğiz. İyi görünüyor arkadaşlar. Yarın tepki alımının devamı beklenebilir. Dolar ne alemde? Dolara bir bakalım. Evet, dolar direnç yapmıştı arkadaşlar burada. O direnci kıramadı. O da düzeltmesini yapıyor. Düzeltmesini yapıyor arkadaşlar. Yapmış gibi düzeltmesini de biraz daha aşağıda gelebileceği seviyesi olabilir diyor. Bir bakalım şöyle. Şurada bir desteği var. Şurayı direnç yapmış hemen şurada. Evet, burayı da destek yaptı. Buradan tepki alımını yapmış görünüyor. Şurada ayrı bir trendi var. Daha önce buradaydı. Şimdi şurayı yapmış bakın. Güzel destek yapmış ama güzel destek yapmış. Oradan tepki alımını tekrar yapmış gibi görünüyor dolar. Tekrar aşağıya gelebilir yalnız. Dolar şu anda 1.20 ile yukarıda arkadaşlar 1.30'lar arasında destek direnç arasında sıkışmış görünüyor. Şu anda son durumu bu. Bir de tersten bakalım mı şu grafiğe? <clears throat> Evet, görüldüğü gibi dolarda aşağı yukarı hareketler olabilir. Endekste arkadaşlar dikkatli olalım. Dalgalanma olabilir. Doların bu ansızın hareketleri endekse dalgalanma yaptırabilir ama iyi görünüyor. Kötü görünmüyor şimdilik. Bakın burada bir trend yapmış. Doların hala yukarıda zorlayabileceği yeri de bahsediyor. 7.50 demiştik hatırlıyorsanız. 7.50. 7.50'ler hala görünüyor. Yani burada aşağı yukarı hareketlere dikkat edelim. Evet. Hisselere bakalım. Şimdi hisselerden belli olur. Şu bantta yani. Dolar şu bantta. 6.95'leri çok güzel destek yaptı. Yukarıda da 7.50 bandı arasında hareketlerini yapıyor. Burada tepki artışının ardından bir düşüş yaptı. Endekse de can geldi. Güzel oldu. Endekste biraz yükseldi. Endeks biraz daha yükselebilir. Kaça kadar dedik? 156'lara kadar. Orada bakacağız. Daha fazla da olabilir ama orada bakmak icap eder. Doları da sıkı takip etmek icap eder. Peki son durum bu arkadaşlar. Problem yok. Cuma günü malı diplerden toplayanlar parasını kazanır. Evet. Yükselen primlenmiş hisselerden uzak durun demiştik. Şimdi 100 endeksine tekrar bir geçelim. Hemen üstünden bir şey yapalım. Yarın ne görünüyor? Evet, burada görebileceği bir seviye var arkadaşlar. Şuradaki direnç takip edilecek 100 endeksinde. Burası kaç demiştik? 156. Evet burası bakın 156. Zaten söylemiştik değil mi? 156 bandına kadar yükseliş bekliyoruz demiştik. Hatta şuradan ölçmüştük. %8 demiştik. Değil mi? %7,5-8 yükselişi var demiştik. 100 endeksinin şu dip seviyeden. Yapmış yani. Biraz daha yapabilir görünüyor. Yani bir %2,5 daha var. Ondan sonrası tehlike. Bu 156'lar seviyesi sıkı takip edilmeli. Orayı kırarsa bir şeyler olur. Kıramazsa düzeltme olur tekrar. Bakacağız orada. Orada bakacağız. Şurada bir de bandı var bunun. Oraya girerse çok güzel olur. Bakın şöyle. Şu anda şu bandın içine girmiş. Bakın şu bandın içine girmiş. Şöyle destek yapmıştı. Evet. Bu bandın içine girmiş. Bir de şurada küçük bir bandı var. Bunun içinde kalırsa çok daha güzel olur. Burada oyalanıp yukarı çıkma, daha fazla yükselme ihtimali artabilir. Şunu bir sileyim. Bakın burada şöyle bir trendi var. Yani şu anda endeksin destek ve direnç seviyeleri 150'ler civarı, 151'ler. Oralar destek olmuş arkadaşlar. Direnci 156 küsürlere kadar var. 157'lere kadar yapabilir görünüyor. Son durum bu. Burada bakacağız. Burayı kırıp üstünde kapanış yaparsa, 157 ve üstünde kapanırsa, 157 ve üstünde o zaman daha fazla yükselişten de bahsedebiliriz. Hani tamam endeks düzeldi, yükselişine devam ediyor diyebiliriz. Evet, dalgalanma olacak gibi sanki. Dikkatli olalım. Olabilir yani, dalgalanma olabilir.
Bu yükselişi gördük. Ama 156'ya kadar gördük. Şu anda hala 156 kritik seviye. Oraya gelince bakarız, olur mu? Şu anda iyi görünüyor. Peki 156'ya kadar problem yok. 156, 157'ye kadar diyebiliriz hatta. Evet. Peki hisselerimize bakalım arkadaşlar. Notlarımıza bakalım. Dünden kalan hisselerimiz vardı. Onlardan bir başlayalım. Hangi hisseye bakacaktık? Söylemiştik. Martı vardı. Martı. Ona bakacaktık herhalde. Martı hissesine değil mi? Kelebek Mobilya, evet. Notumuzda var. Bakacağız ona. Peki bir Martı'yla başlayalım. Devamını getiririz. Bir açılış yapalım. Bir açılış yapalım arkadaşlar Martı'yla. Nokta atışlara devam.